dört sezon boyunca hayranlarının gönlünde taht kuran, uyuşturucu ve silah satıcılığını konu alan Çukur dizisi final yaptı. Aras Bulut İynemli'nin başrol oynadığı dizide Dilan Çiçek Deniz, Ercan Kesal, Nebil Sayın, Alperen Duymaz, Erkan Avcı, Barış Arduç, İrem Sak, Cihangir Ceyhan gibi isimler bomba etkisi yapmıştı. Nejat İşler, Mustafa Üstündağ, Mustafa Avkıran, Müfit Kayacan, Filiz Taçbaş, Sarp Akkaya gibi isimler de diziye farklı bir hava katmıştı. Çukur'un final yapmasıyla bazı oyuncuların yeni projeleri merak edilirken yine bu tarz bir dizinin ekranlara geleceği konuşuldu. Yapımcı şirket Çukur'un final bölümündeki küçücük bir ayrıntıyla bir iddiayı doğruladı. İçeride ve Çukur'dan sonra aynı tarz gelecek dizi olan Üç Kuruş şimdiden adından söz ettirdi. Hatta İçeride dizisinde başrol oynayan Çağatay Ulusoy'un da bu yeni projeye katılacağı öne sürüldü. Fakat oyuncunun teklifi kibarca reddettiği ve yerine Aras Bulut İynemli'ye teklif götürüldüğü belirtildi. Üç Kuruş dizisinde Mucize Doktor'da otizmli doktor Ali Vefa'yı oynayan Taner Ölmez'in oynayacağı gelen bilgiler arasında. Üç erkeğin hikayesini konu alacak olan yeni yapımda usta oyuncu Sarp Akkaya'nın da oynayacağı merakları arttırırken Uras Kaygılaroğlu ismi de geçti. Onur Tuna, Tolga Sarıtaş, İlker Kaleli, Murat Yıldırım'ın da izleyicilerin görmek istediği oyuncular arasında yer alıyor.